Move komutu ZWCAD ekranında bulunan herhangi bir nesnenin taşınması için kullanılan bir komuttur. Move komutuna doğrudan Home tab altında Modify panelindeki ilk birinci kısımdaki Move başlığına tıklayarak erişebiliyoruz. Buradan nesneyi seçtikten sonra Enter tuşuna bastım ve bir tutuş noktası belirlemem gerekiyor. Burada nesne seçim işlemi bizim için çok önemli. Modify komutlarına girdiğimizde değiştireceğiniz nesneleri öncelikle seçmeniz istenir. Burada Select Object'i gördüğümüzde nesneyi seçtikten sonra işlem yapmıyor olarak algılayabilirsiniz. Burada Enter tuşuna basmanız gerekecektir. Bu aşamadan sonra herhangi bir tutuş noktası belirleyip başka bir noktaya tıkladığınızda parça buradan kaldırılıp yeni noktasına getirilmiş olacaktır. Burada referans yöntemlerinde parça üzerinden tutarak bu işlemi yapabilirsiniz. Yani bir noktadan bir noktaya taşıma gibi örneğin buradaki parçamızı bir kenarından tutup buradaki kenarına taşıyabilirsiniz. Ya da olmayan bir referans noktasından bahsedelim. Mesela ben bu parçanın tam orta noktasından tutmak istiyorum ama burada orta noktasını yakalayamıyorum diyelim. Şöyle bir geometrik nesne çizip bunun tam orta noktasını midpoint ile yakaladığım Object Snap'lerden midpoint ile getirip şuradaki uç noktaya taşıdım. Bu şekilde bir yöntem geliştirebilirsiniz. Midpoint yakalamak için şurada sağ tuş tıkladım. Midpoint'i aktif etmek lazım. Bunların her biri işte son noktası, orta noktası, daire merkezi gibi özellikler bulunuyor. En temelleri açık burada. Doğrudan buradan herhangi bir noktadan tutup bir parçanın orta noktasına doğru bu şekilde taşıyabiliyoruz. Move komutunu klavyeden M yazıp Enter tuşuna basarak erişebiliriz. Yapacağımız işlem nesneleri seçip Enter tuşuna basmak. Burada tutuş noktasında önemli bir nokta, illa parçanın üzerinden tutmak zorunda değilseniz parçayı seçtikten sonra herhangi bir noktadan da tutarak taşıma işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Peki ölçülü olarak nasıl hareket ettirmeniz gerekiyor? Burada Move komutuna girdikten sonra parçanın bir tutuş noktasını belirledim. Burada şu anda serbest açıda, burada ne değer girersem gireyim farklı gidecektir. F8 tuşuna basılı tutup diklik konumunu aktif ediyorum. Şu anda X ve Y'de sadece hareket ediyor. Dikkat ederseniz X yatay, Y düşey olacak şekilde yatayda 150 yazıp Enter tuşuna bastığımda parçam 150 birim bu mouse'umla gösterdiğim yöne doğru hareket edecektir. Tekrar Move komutuna girdim. Bu tarafa doğru seçtim. 250 yazdım. Enter tuşuna bastım. Yine bu şekilde hareket etti. Yine deneyelim. Move komutu yukarıya doğru kaldırdım mouse'un ucunu. 150 yazıp Enter'ladığımda parça yukarıya doğru 150 hareket etmiş oldu. Evet, bu şekilde Move komutunu kullanarak hem ölçülü hem de üzerlerine tıklama yöntemiyle taşıma işlemi gerçekleştirebilirsiniz.